Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunun adı neydi?
İki neferli oyundu.
Evet.
İki player games öyle bir şey yani.
Şimdi kıyafet alalım.
Kendine kıyafet şuradan şapka falan alabiliyorsun. Şuradan rengini yapabiliyorsun.
Alırız.
Şuradan şöyle şuradan böyle küçük küçük parçaları renkleyebilirsin.
Ben kırmızı olacağım. Hayır, ben...
Şuradan silah almıyorsun. Random koyuyorsun. Random yapıyorsun.
Tamam ama ben rengiliyorum ilk önce.
Random. Şapka da koyabilirsin. Öyle.
Şapka. Ne koysam acaba?
Ben şöyle siyah beyaz birisi yapacağım böyle. Siyah beyaz olacak.
Lan ne oldu benim şapkama?
Tip küçük.
Şöyle bu olsun.
Ben şöyle siyah beyaz birisi olacağım. Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl kardeşim?
Arkadaş güzel ya.
Lan videoyu kapatacaktım az kalsın. Şuraya gönderelim.
Hadi bakayım. Hadi girelim artık.
Bekle bir saniye. Kafamızı şöyle. Ne oldu lan? Böyle kalsın.
Neyse.
Bekle bir saniye. Şuradan bir şapka yok mu lan?
Benim karakterim yok. Bu benim karakterim değil mi?
Evet. Senin.
Peki o zaman benim karakterime mi ekliyorsun?
Yok, kendi karakterimi yapıyorum ben.
He. Tamam.
Yok
Bende de bir şey vardı. O yüklendi mi bakayım? Hayır.
Lan nerede? Lan benim aradığım neden yok?
Arkadaşlar birazdan Among Us videosu da gelecek.
Neyse. Evet.
Ama bu videoyu çektikten sonra.
Evet yani. Bu video
Yani
bilmiyorum ya.
Şimdi diyecektim neçe saat olur.
Ne bileyim ya. Gidelim he.
Lan bu oyun nasıl oynanıyor?
Oo. Ne bileyim ben de iyi bilmiyorum. O benim karakterim, o benim karakterim. Benim karakterimde ne işim var? Ben senin ne yaptım şu an? Neredeyim lan ben?
Şu an nasıl vuruyorsun sen?
Kendi kendine atıyor. Ben işine yapmıyorum. Hakikaten işine yapmıyorum.
Ben de sana atıyorum şu an.
Ay, ay, benim canım daha çok. Yum, seni öldürdüm.
Of ya.
Seni öldürdüm.
Ama ben bu oyunu anlayamadım ilk önce.
Ben de hiç anlayamadım. <laughs> Seni öldüreceğim. <laughs> Suya düştün öldün.
Ama oyun kendisi yaptı.
Lan yapma. Gel lan buraya.
Düşmeyeceğim.
Düşeceğim. Düşeceğim ulan.
<laughs>
Lan ne? Bu ok can çıktı. Aa, düşeceğim.
Düşmeyeceğim.
Sen düşeceksin. Sen düşeceksin. Sen düşeceksin. Sen kelleni atıram ben buradan.
Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Al düşmedim.
Düşmeyeceğim. Ben de düşmeyeceğim.
Al sana.
Başım atmış.
<laughs>
Ne yapacağım ulan?
Allah belanı versin, şimdi düşeceğim.
Al. Düşmeyeceğim. Kafana vuracağım şimdi senin.
Ulan ben buradan yapıştım.
Ha.
Ah, düştün.
Düşmedim.
Düştüm. Ben düşeceğim.
Sen düştün.
Ben düşeceğim, düşmedim.
Ay Allah ya.
Tiu, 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 tiu.
Ama benimki bir alet.
Tiu, tiu, tiu. Benimki de kötü.
Ne oldu ya?
Elindeydim. Hı.
Allah düşmüştüm arkadaş.
<laughs> Ay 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 düştüm.
Şurada. Al. Nasıl ya? Bu oyunlarda ben kendimi tanıyamıyorum.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu adayı kim tasarlamışsa ben tasarladım.
Bu ne lan? Yüzüne tüküreyim. Sen tasarladın.
<laughs> Evet, çok kötü yapmışım öyle mi? Çok kötü değil mi?
Allah belanı versin.
Ay!
Al işte.
Kendi adamda öldüm. Reklam geldi arkadaşlar. Özür dilerim, sizi yoruyoruz. Ulan oyun nerede?
Bu.
Heh, devam. Benim aletime bak.
Devam, devam, devam.
Şimdi senin kafanı keseceğim.
Lan nasıl bir şey la?
Ben Azrail'im.
Hep bana kötü şey geliyor.
Azrail'im ben.
Senin canın çok az gitti ya. Benim canım şu an.
Oo, bura. Sen canını almaya gəlirəm. Ben Əzrail.
Azrail ne ya? Allah'ım ya yapayım.
İnsanların canını alan adam.
Oo, benim canımı nasıl yapar? O evlat bana gelsin. Ben şimdi seni bitirmiştim.
Aa, kendi kendimi vurdum.
Ha ha ha.
Arkadaşlar gördünüz mü? Kendi kendimi vurdum.
Ama ben görmedim.
Sen kafanı vurma. Gel lan buraya sen. Sen buraya gel. Ben seni öldürmez.
Ben uçtum şu an.
Sen ölüyorsun.
Ana.
Hı. Hı. Sen öldürdüm.
Allah belanı versin lan. Ben bu oyunu oynayamıyorum.
Bu ne alet lan?
Bu ne alet?
Sen kendin.
Ama bana kötü alet.
<laughs> Sen öldün.
Ama bana kötü alet ya.
Ne yapayım bana? Oo, yine o alet. Eleme, eleme, yapma.
O zaman sen de bana yapma.
<laughs> Ben seninkini öldürüyorum şu an. Ben senin direkt canının yarısını aldım.
Lan senin Allah belanı.
<laughs> Bu alet çok iyi.
Arkadaşlar benim el sesimi işitiyor musunuz?
Bunu bırak. Bunu bırak. Şimdi uçuyorsun. Kay kay. Challenge sonra.
Ya oyuna bug oldu.
<laughs>
Uçuyorum şu an. Bana kılıç İkimiz de öldük ki.
Oy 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 oy. Ya. Yok, sen öldün. Ben yeri, sen birsin. Oy, bu ne de?
Bu ne ya?
Geliyorum lan, geliyorum lan. Gel lan kellem hakkı. Aa, uy.
Kellem hakkı ne lan? Öyle söz mü?
Ne bileyim. Ne kellem sen canı.
Al sana. Senin canına.
Aa, öldüm öldüm öldüm.
Hı. Arkadaşlar el sesimi işittiniz mi bayağı?
Öldürdü ya. Kurtarama. Orada eleme yoktu. Orada eleme olmuyor usta.
Ben kazandım.
Ne yapalım, hile yaptım. Böyle böyle benim yerimi kurtarıyorsun.
Ben kurtaramadım arkadaşlar, yalan diyor. Yalan.
Yalan söylüyorsun. Yalan.
Yalan arkadaşlar. Kime inanıyorsunuz? Ben de bakayım yüklendi mi bu? Galiba yüklenmiş.
Sen kellen kesmeye geldim.
O bana balta gel.
Gel gelirim sen can.
Sen başımı kesmeye geldin. Hey! Ay, o ya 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 ya. Ben niye öldüm?
Al sana.
Ne oldu lan? Seni öldüreceğim.
Among Us yüklenmiş.
O canım azaldı şu an benim.
Al sana.
Senin canın daha çok azaldı.
Lan bende hiç alet yok.
Var var var.
Nerede?
Ay öldüm.
Arkadaşlar.
Çiu! Seni uçurttum.
Lan o aleti nasıl yaptım? Ben yapamıyordum onu.
Ne bileyim. Oo, senin canına bak ne kadar az.
Bana o geldi ama yapamadım. Nasıl oldu ki o?
Adamı sürtüyor şöyle.
Nasıl ya? Ben de olmamıştı.